Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Zengin vs Fakir videosunun 5. bölümünde devam ediyoruz. Yanımda kuzen Yusuf Muhammed var, hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk. Nasılsın kanka?
İyiyim. Sen de nasılsın? <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar karakterlerimiz farklı. Ben Steve'im. Bak arkadaşım telefonda gösteriyor. Karakteri bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Oğlum karakterim bu değil lan. Polar ya. Polar ayısı ya.
Polarya, evet arkadaşlar. Polarya'dan Steve'e döndü arkadaşlar bu.
Evet şanlı.
Neyse arkadaşlar, videomuza başlıyoruz.
Üç hadi gençler. <laughs> Çok fakirim.
<laughs> Ah, çok güzel bir sabah ya.
Hiçbir şeyim yok.
Oh.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Aa, bu da kim?
Çok güzel bir sabah. <laughs> Lan!
Merhaba.
Sen kimsin lan?
Özür dilerim.
Lan!
Hayır, bana vurma.
Allah. Lan! Siktir git lan buradan! Siktir git!
Tamam, tamam.
Allah sana! Git lan buradan, öldürürüm vallahi seni.
Tamam, özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Pardon. Onu evden kovdum. Acaba ondan özür dilesem mi? Bence özür dileyeyim.
Lay lay lay. Ay, lamalar gelmiş.
Ey fakir, fakir, fakir.
Efendim.
Senden özür diliyorum da.
Efendim.
Ya bak yalan söylemiyorum, bak sizi öldürmeyeceğim. Gel bir sarılalım mı?
Ciddi misin? <laughs> Hadi gel.
Bir tanesini bir öpeyim. Ah.
Ben de seni öpeyim, gel. Ah.
Sağ ol kardeşim benim.
Senin evinde kalabilir miyim?
Kalabilirsin tabii ki de.
Ciddi misin?
Hatta senin için yatak aldım.
Aa.
Çok güzelmiş.
Aa, bu tahta kılıçla inşallah teşekkür ederim.
Bak. Bir şey değil. Senin için para da koydum oraya.
Aa, ne güzel.
Artık fakir değilsin artık, tamam mı?
Yaşasın, yaşasın.
Hatta dur dur şurayı şöyle bir kıralım. Ne olur ne olmaz sen oraya yatmazsın. Bir dakika abi, bana bir tane balta lazım. Daha burası.
Balta mı? Direkt çabuk.
Hayır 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 hayır.
Ha.
Böyle kırıyorum da daha iyi burası.
Netherite kılıcım var. Yaşasın.
Tamam.
Oo, bir sürü param varmış.
Bak. Sakın paraları çalma, valla tokatlarım.
Hayır, hayır, çalmam.
Tamam. Yalnız deri ceketi bana verdin de neyse boş ver. Hatta istersen yataklarını ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım? Yanına mı koyayım?
Evet, yanlarını koyalım.
Yaşasın. Yahoo, woohoo.
Kardeş olarak seni görürüz, tamam mı?
Tamam. Hadi gel biraz gezelim hayvanları. Öldürelim ki yemek kazanalım hadi. Aha, lamacı var şurada, çabuk çabuk.
Tamam. Aha, koş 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 koş. Lan.
Yallah buraya. Bir dakika
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır hayır, ona bir şey soracağım.
İlk başta hangi takas yapıyor?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır, ona bir şey soracağım.
Oğlum bir dakika, hangi takas yapıyor?
Bir dakika bir dakika, ona bir şey soracağım oğlum. Lan bana bak, ne yapıyorsun lan burada? İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Sağ ol, ben de iyiyim. Bana bak. Lan ah, bana niye vuruyorsun?
Özür dilerim, yanlışlıkla vurdum.
Boş ver. Bana bak. Eğer ki buradan gitmezsen lamalarını öldürürüz, tamam mı? Tamam tamam gidiyorum.
Öldürdük.
Aa!
Ha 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 ha, lamalarını da öldürdük kardeş.
Evet. Vurduk.
Kardeşim bana da birazcık ver.
8 dakikalığını verdim.
Tamam.
Yaşasın. Yuhu. Ah.
Artık bizim de atımız var.
Evet.
Arkadaşlar.
Fakir değiliz.
Bizim atımız.
Yuhu.
Artık bizim atımız var.
Hadi gel atım gidelim.
Ben Hades. Ha, boş ver. Evet.
Tasmasını da alamadım.
Binelim.
De.
Aa, ama yalnız şu kalkanı çıkartalım ya.
Boş boş.
Şu kalkanlar bizi rahatsız ediyor. Tamam. Çıkardık. Tıkıdık tıkıdık.
De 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 de.
Aa, bizim annemizin durumumuzu bakalım. Annemizin durumuzu nasıl? Atcığım. Şimdi biz şöyle gidelim. He? O ne lan?
Anne.
Anneciğim. Anne.
Anne.
Aa, anneciğim. Atcığım sen burada bekle. Ben atı eve bırakıp geliyorum. Tamam mı? Sen de gel. <laughs> Annemize ne oldu? Kim yaptı lan bunu? Onun intikamını alacağım.
Kesin Herobrine pislik yapmıştır. Herobrine.
Evet. İntikamını alacağım.
Sen benim atımı
Annemize kim yaptı lan bunu? Herobrine yaptı kesin. Onu var ya okla böyle bir vuracağım.
Herobrine. Ah! Niye bana vuruyorsun?
<laughs> Tamam özür dilerim. Sinirliyim biraz. Anneciğim, anneciğim, annemi niye yaktın?
Yaca.
Annemizin intikamını alacağız. Anneciğim merak etme, senin intikamını alacağız. Hadi kardeşim. Hadi yürü. İntikamını almaya gidiyoruz. Sen ne yapıyorsun? Hadi koş. İntikam almaya gidiyoruz.
Koş. Ben bir
Yalnız atımızı almamız lazım. Tamam. Atımızı alalım. Anneciğim, canım annem. Senden intikamımı alacağım.
Geliyorum, çok yavaşım la. Bu mu benim atımdı?
Evet o senin atındı. Koş lan koş lan koş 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 koş. Evet çok güzel.
Annemiz nerede lan?
Herobrine öldürdü kesin. Evet.
Sevgi niye çok hızlı gidiyor lan atın?
Evet çok güzel. Hadi tamam seni bekliyorum.
Benim atım öldü sanırım ya. Çok yavaş gidiyor lan benimki. Sevgi neden çok hızlı gidiyor?
Oğlum ya. Tamam. Şimdi Herobrine nerede? Aha, kardeşim, kardeşim, dostum gel gel gel, dostum dostum Herobrine burada.
Neredesin? Neredesin?
Lan atım nerede lan?
Benim atım ben bilmiyorum.
Atım nerede? Hep senin yüzünden lan.
Hayır ben yapmadım.
Bak öldürürüm. Öldürürüm. Ben seni eve boşu boşuna mı aldım ya? Allah'ım ya Rabbim. Gel lan buraya.
Allah sana. Yok abi bunu böyle yakalayamam.
He, çok yavaşsın kardeş.
Koş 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 koş. Evet arkadaşlar yakalıyorum. Evet onu şimdi yakalayacağım.
Kanka bu çukuru kim açtı?
Hop. Allah. Hop yakalayacağım seni. Hoppa yakaladım.
Ben de kaçarım. <laughs> Bebe.
Allah sana.
Abra davra kuka bebesi ne yapıyorsun lan? Yala abi vuramıyor ya.
<laughs> Aa canın az. Canın az.
Aferin kukuları bayağı gibi.
Evet. Aa düştü. <laughs> Evet arkadaşlar. Düştü. Gel lan buraya.
Abi evin içinde doğdum.
Gel lan buraya bir dakika. Gel lan buraya. Şimdi seni geberttim lan.
Seyit abi uçarım. Oyna çıkın lan.
Şimdi seni geberttim.
Hayır Seyit. Bir dakika yağmur yağıyor niye?
Al sana. Al sana. Al sana. Al lan. Al.
Ah ah.
Al. Aa, ah. Ah. Lan lan ne yapıyorsun? Hayır.
Sen kaşındın oğlum, sen kaşındın.
Aa. Gel lan buraya. Allah sana. Senin sırtından vurdum, öldürdüm.
Sende toprak yok.
Evet. Evet, ok yedi. Tamam. Hayır, hayır öldürme. Aa!
Ha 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 ha.
Abi, hayır, hayır, hayır.
Ben Herobrine'im lan.
Yeter. Aa, aa.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Aa!
Ölümsüz Herobrine derler bana.
Allah sana.
Bütün dünya kadedim yakarım. Seni kaska vurup ortadan ikiye yararım.
Allah sana. Allah sana. Gel lan buraya. Aa, saldırıyor. Olamaz. Pis saldırıyor. Hadi, hadi.
Yalan buraya. Ah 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 ah.
Aa!
Sen benim kim olduğumu bilmiyor musun? Ben hız koşucusu Hero Darkton.
Aa! Evet. Koş. Aa, vuramıyorsun ki. <laughs> Evet. Ay. Kaç. Kaç.
Bana dondu.
Aa! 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 Kaç lan. Aa! Aa! Hayır açamam, açamam. Hayır hayır, geliyor geliyor peşimde şu an. Hop. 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 Ah, lütfen öldürme. Allah sana. Geber. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hadi Allah sana. Şöyle ben de yiyeyim. Tamam. Yedim. Evet.
Hani biz kardeşlik? Hani biz kardeşlik he?
Üf, üf. Sen bana saldırdın. Sen benim kalbimi kırdın.
Ah! Ya Herobrine içime giriyor, yardım et.
Kalbimi kırdın sen benim. Sen... Lan!
Ah, ah, ah.
Hayır. Ah bana da bir şey oluyor.
Ben Hero?
Ya sen kimle uğraştığını bilmiyorsun. Herobrine gücünün yarısını veriyorum.
Oo. Neredeyim lan?
Ha.
Of.
Herobrine'le hoş geldin dostum.
Evet, ben de katıldım Herobrine'a.
Gel şu evleri patlatalım bari şu gerizekalı.
Evet, ama TNT lazım bize. Ben alırım TNT'yi. Evet dostum, ikimiz evi patlatalım mı? Şöyle şurayı da patlatalım.
Bekle, patlatma.
Evet. Şurayı Aa! Evet.
Kanka bura çok pis patlayacak. Allah bura çok pis patlayacak.
Pis patlayacak burası. Evet. Abi yukarıdakilerini de şöyle bir patlatsak.
Kaç lan kaç kaç.
Aa, kaç kaç kaç. Patlayacak ev. Ana. Ah ah. Allah'tan yanında şey vardı. Evet. Şu evi de patlatalım mı şu manyağın? Hihihihi. Allah.
Allah aşağı düşüyorum ben.
Ana çocuk öldü lan. Evet. Neyse. Evet. Ben şimdi şu evleri patlatayım. Dostum sen de şu oradaki evleri patlat. Tamam mı?
Ben öyle yapacağım. Bu salonun içinde ne varmış? Var.
Evet. Ben şuradakilerini patlatmaya başlıyorum. Zırhlarını da getir dostum. Deri ceketler varsa onları da patlatalım.
Tamam bekle.
Şöyle. Oh düştüm. Evet. Oh, oh. Tamamdır. Dostum kaç, bu ev birazdan patlayacak.
Hangi?
Şef. 3, 2, 1.
I don't know.
Allah! Kaç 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 kaç. Ah!
Kaç kaç nereye kadar lan?
Ah! Lan ah! Ah, TNT üstüme patladı. Lan ev de gitti ya. Ha ha ha. Neyse arkadaşlar, videomuzdan sonuna geliyoruz. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hadi bakalım.
Bekle lan bekle. Video TNT ile yok edeceğim. <laughs> Gel gel bütün dünyayı yok edelim.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi gel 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 gel.
Hadi bakalım. Yo, dur, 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 dur. Ben TNT'yi bitiriyorum.
Ben de TNT bitmek üzere valla.
Evet. Hadi bakalım, sağda ve soldan videolardan tıklayın ve hoşça kalın.
Evet.